Abi görüşüm var, kurban olayım tepeden sıkayım şunlara.
Kanki nasıl kaçtı ne oldu?
Etrafınız sarıldı. Bu bir uyarıdır.
İçerideyim.
Bak ikisi de yok. Bir tane o adamlar yok lan.
Allah sizlere bak. Ulan bizim
Esat geliyor. Vurdum Esat onu.
Allah'ım sen bize yağmur ver. Yağdır ya Rabbim. Yağmur duası yapıyoruz lan.
Yapıştır, yapıştır. Helal be kardeşim be. Helal sana be kardeşim be. Allah belanı versin, harika ya.
En büyük Fenerbahçe.
En büyük en Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Aha bu geldi yine. <laughs> Dur dur dur, öldürmek istemiyorum, öldürmek istemiyorum.
Yemek mi yiyorsun abi?
Ben yedim.
İki kişiler.
Askeri bir adamdı abi. İçeri mi
Gel gel, aynen.
Kim sıktı lan? Oha. Kaç Esat abi kaç. Öldüm. Nasıl ya? Hoppa buradalar lan. Yardım et lan. Evdeler mi? Okuldalar iki kişi. <laughs> Evet mavi. Yanlarından gittim lan, vuramadılar beni. Bana sıkı. Oy.
Bal, baltayı al eline, kafasına direkt nişan alacaksın abi. Hiç hiç bırakmadan kafayı vuracaksın. Adam nefes almayacak abi. dört beş defa kafayı yiyeceksin.
Ulan siz Türk müsünüz?
Aha Türk lan. Türk
Türk lan bunlar.
Aha Türk Türk Türk.
Aa vallahi Türk çıktı ya. Ya dostum.
Oğlum Sıkmayın lan,
Dur oğlum dur dur.
Camlarını kırarım birader.
Siz yukarıdasınız.
Canım benim. Karıcığım.
O ne lan? İki tane kişi var. Bayılttılar beni lan. Hayda. Haydi. Bay ayakta mısın sen? Motherfucker. Esat. Senin bir şey.
O da bayıldı. Ben öldüm. O da öldü.
Yardıma geliyorum.
Oğlum var ya.
Sen bir.